Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Düzce Merkez Çabuk Av'dayız her zaman olduğu gibi. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere bayide bulunan en uygun havalı tüfekleri, gerek namludan kırma, gerek P C P, gerekse havalı tabanca olarak göstereceğiz arkadaşlar. Hem sentetik kaplı hem de ahşap kundak ve dipçikli havalı tüfekleri. Burada hem özelliklerini göstereceğiz hem de buradaki indirimli fiyatları sizlere sunacağız arkadaşlar. Bu konuda dediğimiz gibi Zülkarneyn Bey iddialı. Zülkarneyn Bey ile konuştuk. Kanal takipçisine, kanal izleyicisine bu fırsatı kendisi seve seve veriyor. Hay hay dedi, önemli değil. Biz kar marjlarımızı minimumda tutup önemli olan kanal izleyicisinin bu ürünlerden istifade etmesi. Evet Zülkarneyn Bey, bu konuda ne diyorsunuz? İddialısınız bayağı.
Evet, bizden iyi fiyat bulursanız lütfen yorumlara yazın.
Evet, burada yani iddialı bir söz arkadaşlar. Zaten videonun sonuna iletişim numarasını ve mağazanın WhatsApp hattını bırakıyorum. Fiyatlarla ilgili kafanızda bir soru işareti bir şey oluşursa da WhatsApp hattından mağazaya direkt yazabilirsiniz. Zülkarneyn Bey sizin bütün sorularınızı fiyatlar konusunda karşılıyor. Dediği gibi bizden uygun fiyat bulamazsınız diyor resmen.
Kesinlikle.
Ee, ben bunu anlıyorum. Bu arada videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi yine ay sonunda yapılacak, yani bir dahaki ayın başında yapılacak olan çekilişimizde bir litrelik çelik termos arkadaşlar, ithal çok güzel bir termosumuz var. sekiz yüz elli lira değerinde. Kolombiya'nın arkadaşlar kilitli çok güzel bir av çakısı mevcut. Askeri yeşil renginde, yandan bele asmalı, arkasında cam kırmak için sivri bir ucu var. O zaman cam kırabilmeniz açısından güzel bir çakısı bin beş yüz lira değerinde arkadaşlar. Ve hangi modeli veriyorduk hediye olarak?
N sıfır bir.
Kral Arms'ın arkadaşlar biraz sonra tanıtacağımız N sıfır bir modelini üstünde dürbünüyle birlikte, dürbün de yanında hediye olarak tüfekle birlikte gene geliyor. üç bin lira değerindeki indirimli fiyatı, asıl fiyatı üç bin altı yüz lira arkadaşlar. Bu tüfeği çekilişte çıkacak üç talihliye vereceğiz arkadaşlar. Çekilişe katılabilmeniz açısından Çabuk Av ve Av Tutkunları Instagram kanallarımızı takip etmeniz gerekiyor. Çünkü çekiliş Instagram üzerinden yapılabiliyor. O açıdan Instagram kanallarımızda da arkadaşlar çekilişin nasıl katılacağınızın bilgisi mevcut buradan. Evet, şimdi şu ürünlerimizi Zülkarneyn Bey kenara koyalım. Şöyle dikkatli bir şekilde. Evet, burada arkadaşlar şimdi namludan kırma sentetik tüfekler, namludan kırma ahşap tüfekler, namludan kırma havalı atış tabancası ve P C P arkadaşlar full set olan bir tüfeğimizi göstereceğiz. Bunlar fiyat performans tüfekleri. Bunların ekstradan da arkadaşlar kanal izleyicilerine özel fiyatları mevcut. Bunlarla sizlerle ilgili şimdi bilgilendirme yapacağız. Zülkarneyn Bey, öncelikle şu hediye olarak vereceğimiz ve mağazada satışta olan Kral Arms'ın N sıfır bir modelini yakından bir tanıyalım.
Ee,
Alma. Evet, e, Zülkarneyn Bey, N sıfır bir modeli şu öndekiydi zannedersem.
evet.
Şöyle alalım arkadaşlar. Bakın şurada N sıfır bir yazıyor. Kral Arms'ın arkadaşlar namludan kırma modeli. Özellikleri nedir Zülkarneyn Bey bunun?
Ee, beş buçuk milimetre çapında e, yaylı bir modelimiz. Sentetik dipçikli. Oldukça ekonomik ve sınıfına göre çok güçlü bir tüfek. Dediğiniz gibi üzerinde dürbün rayları da mevcut. Gez arpacıkları fosforlu ve kolay nişan alınabilmesi açısından
Fosforlu arpacık ve gez.
evet.
Hafif arkadaşlar. Namludan kırma yaylı sistem. beş buçuk milim Zülkarneyn Bey'in dediği gibi. Kendinden arkadaşlar direkt dürbün ayağı takabiliyor muyuz buna, yoksa üzerine bir Picatinny ray bir şey ilave etmek gerekiyor mu?
Eğer e, normal dört çarpı yirmi dürbün takılacaksa bu raylara direkt montajlanabiliyor. Ama daha büyük bir dürbün düşünülüyorsa Picatinny ray montajıyla farklı dürbünler de montajlanabilir.
Şey yapalım, o dört çarpı yirmi dürbünü yanında hediye olarak vereceğiz ya. Onu bir gösterelim.
Evet, hemen takalım. Hemen takalım. Evet, burada.
Ve dürbün hakkında da bir konuşalım Zülkarneyn Bey. Evet arkadaşlar, bu tüfeğin dürbünü şu arkadaşlar. dört çarpı yirmi arkadaşlar. Evet. Nasıl monte ediyoruz bunu?
Hemen şöyle bir yıldız tornavida ağzıyla şuradaki vidaları gevşetiyoruz. Sonra buradaki raylara getiriyoruz.
Hafiften tutturuver istersen.
Şöyle hemen çok da kolay montajı. Biraz sıktığınızda direkt kendisi zaten raya oturmuş oluyor. Evet, bu şekilde.
Tüm böyle kendinden raylı ufak modellerde montajı yapılabiliyor bu şekilde.
Kesinlikle tamamına uyumludur.
Evet arkadaşlar, dürbünün şu ileri geri mesafesini yüzünüze göre ayarlıyorsunuz. Mesela bu biraz önde kalmış. Bunu biraz geriye, gerek yok.
Hemen geri alabiliriz.
Şimdilik dursun. Alıyorsunuz. İçinde sabit article mevcut. Şuradan dürbünün ayarlarını yapıyorsunuz. altı yüz.
Sağ sol ve yukarı aşağı ayarlarını
Onu da bir tarif edin. Dürbün ayarını yapmak isteyen arkadaşlar en basit yoldan nasıl yapabilirler?
üst üste belli bir mesafeye artı şeklinde bir kağıdı koysunlar on beş metreye veyahut da on metreye. Her seferinde tam ortasına nişan alıp ateş etsinler ve beş ya da on saçma da olabilir bu. Toplandığı yere göre örneğin sağ üst noktaya toplandı çoğunluğu. Onu ortaya almak için sağ sol ayarından onu birkaç atışta da onun yönünün değiştiğini fark edecek arkadaşlar. Devamındaki yaptıkları atışlardan. Eğer artı kıldan da birkaç atış yaptığınızda yukarıda ya da aşağıdaysa onu da merkeze alabilmek için yukarı aşağı ayarıyla sabitleyebilirler.
Arkadaşlar yaklaşık havalı tüfeğe alışık olan bir kişi, şöyle söyleyeyim. Yani ortalama söylüyorum, otuz atışta otuz kırk metreye dürbünü sıfırlayabilir. Doğru mu?
Kesinlikle.
otuz kırk atışta. Şimdi fakat bu dürbünü herkes otuz kırk atışta sıfırlayamayabilir yeni başlayanlar. Onun için de Ne getireceksiniz?
Evet. Sıfırlama lazeri getireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya yakında sıfırlama lazerleri gelecekler. Lazeri taktığınız zaman direktman lazerin göstermiş olduğu noktaya tüfeği tutarak buradan hiçbir atış dahi yapmadan tüfeği sıfırlayabileceksiniz. Bilginiz olsun. O da çabuk hava en yakın sürede gelecek arkadaşlar.
Stoklarımıza girecek.
Tüfek bu. Yani tüfekle ilgili emniyeti arkadaşlar, tüfeğin tetiğin önünde. Geri çektiğiniz zaman emniyette, ileri ittiğiniz zaman emniyet açık. Gayet de top sesi var, duydunuz. Ve mağazadaki satış fiyatı nedir Zülkarneyn Bey?
Normal P S F'si üç bin altı yüz, bizim av tutkunları takipçilerimize üç bin lira. Hayırlı olsun.
üç bin lira arkadaşlar. Çekilişte çıkan arkadaşa üstündeki dürbün de hediye gelecek. Dürbünün fiyatı ne bu arada? dört çarpı yirmi dürbünün fiyatı.
Dürbünün fiyatı beş yüz elli lira, onu da beş yüz liradan üzerine montajlayabiliyoruz.
Duydunuz arkadaşlar. İlk tüfeğimiz beş milim Kral Arms'ın N sıfır bir modeliydi. İkinci tüfeğimize geçelim. Bu da mı Kral Arms? Kral'dan gidiyoruz. Bu, bu
Evet, Kral Arms N sıfır dört serisi.
N sıfır dört serisi. Bundan zannedersem sınırlı sayıda herhalde stoğumuz.
Çok az bir stoğumuz kaldı. Doğrudur.
Arkadaşlar stok az. Ee, bu arada fiyatlar da değişecek herhalde yakında. Onunla ilgili de arkadaşlara bir tüyo verelim.
Evet. Şubat ayının başında tüm fiyatlar güncelleniyor. Tabii kampanyalarımız devam edecek ama bu fiyatlar olmayacak tabii ki.
Bu fiyatları Türkiye'nin hiçbir yerinde arkadaşlar göremeyeceksiniz, bulamayacaksınız. Şubat ayı içerisinde hani bu başı dernir, ortası olur artık.
Evet.
Yani o ara başıyla ortası arasında. İnşallah bu videoda sizlere yetişir Şubat ayından önce. Almak isteyen arkadaşlar elini çabuk tutsunlar. Buradan Zülkarneyn Bey de.
Yani stoklarımız da sınırlı seviyeye kadar düştü.
Evet.
Yeni fiyatlarla yeni sevkiyatlar da olacak muhtemelen. Stoklarımız bitene kadar eski fiyatlardan devam edeceğiz.
Bu tüfekte demin N sıfır bir modelinden farkı, Zülkarneyn Bey siz açıklayın farkını.
Haznesi çok daha büyük. Picatinny ray mevcut üzerinde. beş buçuk milimetre yine sentetik dipçikli ama sniper dipçikli bir modelimiz. Çok da kullanışlı bir fiyat performans ürünü olarak da değerlendirebiliriz. N sıfır dört serisi çok sınırlı sayıda kaldı.
N sıfır birden büyük mü bunun tüpü?
Tabii büyük.
Daha kuvvetli o zaman.
Daha çok kuvvetli, doğru. Gez arpacık standartları aynı.
Evet.
Fosforlu yine.
Evet arkadaşlar.
Picatinny Ray ile birlikte üzerine daha yüksek dürbün, daha büyük çaplı dürbün ve Red Dot'ta montajlayabiliyorsunuz.
Evet, şöyle kuralım tüfeğimizi. Bu gerçekten zor.
Evet.
Şöyle biraz daha ucu alalım.
Evet. <laughs>
Tüfeği kurarken arkadaşlar kundağa yakın tutarsanız demin görmüş olduğunuz gibi kurmakta zorlanırsınız.
Zorlanabilirsiniz.
O yüzden mümkün mertebe namlunun en ucuna yakın noktadan bakın. Ama bayağı bir zor yani.
<laughs> Evet.
Yine de kuvvetli olduğu belli yani.
Ama çok güçlü bir tüfek. Evet.
N sıfır dört değil mi?
Evet, N sıfır dört.
Evet, emniyeti açalım. Oo, sesi de çok.
Çok güçlü.
Arkadaşlar kuvvetli, sınırlı sayıda. Fiyat nedir Zülkarneyn Bey? Fiyata gelelim.
Hemen söyleyelim. Normal satış fiyatı üç bin sekiz yüz elli, av tutkunları takipçilerine ve çabuk av takipçilerine üç bin iki yüz elli.
Arkadaşlar deminki N sıfır bir modeliyle arasında iki yüz elli lira fiyat farkı koymuş. Fazla bir fiyat farkı yok. Bilginiz olsun. Stokta da çok az sınırlı sayıda mevcut. Bunu da burada bildireyim. İlk gelen alır diyelim.
Evet.
Gelelim. Yine bu da sniper tarzı.
Evet, sniper tarzı e, Kral'ın N sıfır beş serisi bu da.
Bu da mı kralın? Ha, bu da sıfır beş serisi.
Evet.
Bunun farkı nedir? Bunu izah eder misiniz bize?
Bunun diğerlerinden farkı yine haznesi çok geniş değil ama bunda basıncı oldukça iyi ve burada da yine dürbün rayları mevcut. Emniyeti üst tarafa alınmış durumda. Tetik korkuluğunda değil.
Evet, burada değil. En bariz özelliği daha rahatlatmışlar emniyeti.
Evet.
Şu üste koyup.
Onun dışında beş buçuk milimetre yine. Gez arpacığı yine fosforlu ve arpacığı bu sefer korumalı bir çerçeve içine alınmış tasarımda. Sentetik kısmı diğerlerinden biraz daha hacimli ve daha rahat tutuş şeyine sahip. Çok da dengeli bir tüfek.
Evet. Bunun N sıfır dörtten tüpü biraz daha ufak geldi bana. Bana mı öyle geliyor yoksa aynı mı?
Bir tık daha ufak ama N sıfır bir ile N sıfır dört arasında ama N sıfır dörde de çok yakın bir basınca sahip.
Üstünde Picatinny ray yok. Emniyet sistemi üste alınmış. Kuralım bakalım bunu da.
Evet.
Bu daha rahat kuruluyor hemen. N sıfır dörde göre çok daha rahat kuruldu.
Biraz daha evet biraz daha rahattır. Ama şimdi basıncını gördüğünüzde otomatik olarak kapattı kendini.
Emniyet arkadaşlar kapattı. Bakın beyazda. Açmak için direkt otomatikman baş parmağınızla ileri bastırıp nişan alıp tetiğe basmanız yeterli oluyor.
İleri itiyoruz.
Fiyat nedir?
dört bin dokuz yüz lira normal satış fiyatı var. dört bin iki yüz elli liraya av tutkunları ve çabuk av takipçilerine hayırlı olsun.
Arkadaşlar N sıfır dört fiyatına N sıfır beş Kralams.
Sıfır.
Evet, çabuk avda, bilginiz olsun. Evet, diğer tüfeğimize gelelim. Yine bu da sniper dipçikti diyelim. Doğru mu?
Sniper taktikal dipçikli Hatsan'ın Turkar serisi.
Evet, Hatsan'a geçtik o zaman.
Evet, Hatsan'dayız artık.
Evet.
Picatinny ray mevcut. Gez arpacık fosforlu. Emniyet tekrar tüpün arka kısmında ve bunda diğerlerinden farklı olarak şunu söyleyebiliriz. Namlunun ucunda stabilizasyonu sabitlemek için hava kanalları çıkışları var. Hem sağ tarafta ve hem sol tarafta. Bu da namludaki sarsıntıyı en aza indirgeyerek hedefteki vuruş üstünlüğünüze ciddi katkı sağlıyor.
Arkadaşlar
En çok satılan modellerden bir tanesi de bu. Bu da sınırlı sayıda.
kuralım. Bunu da bir kuralım. Bundan tutup. Bu da rahat kuruluyor.
Evet, çok rahattır bu.
Bunlar yaylı model hepsi.
Bunların hepsi yaylı.
Kapattık. Bakın arkadaşlar.
Otomatik olarak kapattı kendini.
Emniyeti kapattık otomatikman kurduğunuz zaman. Tetiğe basılmaz. Ne kadar da şey yaparsanız.
Evet.
Tetiğe basmak için arkadaşlar önce baş parmağınızla itip bakın. İttiğiniz zaman kırmızı çıkıyor zaten meydana. Bu da gayet güçlü.
Evet, kesinlikle.
Fiyat nedir?
Fiyat üç bin altı yüz lira satış fiyatı var. üç bin beş yüz liraya hayırlı olsun diyoruz. Bu da sınırlı stokta mevcut.
Evet arkadaşlar, üç bin beş yüz lira. Yani bu tüfekler arkadaşlar bagajınıza koydunuz havalı tüfeği.
Evet.
Pikniğe gittiniz, kimsenin olmadığı bir yerde, tehlike arz etmeyecek bir yerde. Çünkü yivlidir arkadaşlar bunlar. Gerçekten uzak mesafelere gider. Öyle değil mi?
Kesin, kesinlikle.
Ve yaralama ve hatta tehlikeli bölgeye gelirse öldürücü etkileri de olabiliyor.
Kesinlikle olabilir. Yani elli ve yüz metre aralığında attığınız yönde emin olmadığınız hiçbir Hedefe doğru lütfen doğrultmayalım ve kullanmayalım da. Çok iyi bir eğlence sağlıyor ama kötü sonuçlanmasın.
Evet arkadaşlar.
Bütün tavsiyemiz budur.
Yani silahın şakası olmaz. İster ateşli olsun, ister ateşsiz olsun. Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kurallara uygun bir şekilde kullanmak icap eder. Kurallara uygun şekilde kullandığınız takdirde zevk alacağınız hobi amaçlı gerçekten güzel tüfekler. Üzerine yine Picatinny rayı, güzel bir Picatinny ray var arkadaşlar. Dürbün monte edebileceğiniz. dört çarpı yirmi dürbünlerde bu tüfekler için bence yeterli. Daha iyilerini isteyenler de bir tık üstü olabilir.
Evet.
Öyle değil mi? Hani çok böyle e, evet üç dokuz maksimum bu tüfeklere hangisi olur mesela?
üç dokuz otuz ikiler de oluyor.
Maksimum.
üç dokuz otuz ikiler uygundur ama tabii neredeyse tüfek fiyatına yakın bir rakamı var.
Gereksiz, ma- mantık dışı,
Gereksiz dört çarpı yirmiler gayet mantıklı.
mantıklı. Gelelim bir diğer tüfeğimize. Yine namludan kırma. Bu da Hatsan'ın zannedersem.
Evet, Hatsan'ın Mod otuz üç serisi. Bunun da evet, Mod serisine geçtik.
Mod serisine geçtik yani.
Mod otuz üç serisi gez arpacık yine fosforlu arpacık bir çerçeve içinde dürbün kanalları mevcut.
Tüpün üzerinde.
Şurada red dot bağlantı noktası da var. Onun dışında yine otomatik emniyetimiz ve Turkar'a göre biraz daha büyük bir haznemiz var.
Biraz ağır zaten. Ağır geldi bana Turkar'a göre.
Evet.
Hazneden kaynaklanıyor zannedersem.
Kesinlikle.
Haznenin çeliğinden daha büyük olduğu için ağırlık sağlıyor. Ama haznenin çeliğini büyütmelerine rağmen tüfeğin tutuşu falan çok ergonomik. Zarif yapmışlar tüfeği, incecik.
Kesinlikle.
Arkadaşlar şu emniyet sistemi falan gayet muntazam ve rahat. Bunda tüfek kurulu değilken bile emniyeti açıp kapatabiliyorsun.
Evet.
Bazı modellerde tüfek kurulu değilken emniyetle oynayamıyorsun.
Doğru.
Şimdi emniyet açık diyelim.
Evet.
Ama tüfek kurulu değil.
Kurulu değil.
Tüfeğe kuralım bakalım emniyeti kapatıyor mu kendi?
Otomatik olarak kapatacak şimdi.
Mod serisine geçtik ya, sertleşiyor şeyler.
<laughs> Şu an kapattı.
Kapattı arkadaşlar emniyeti. Şimdi istediğiniz kadar tetiğe basın.
Çalışmayacak.
Çalışmayacak arkadaşlar. Şunu geri çekmediğiniz sürece. Bakın bunda da tam tersi. Bazılarında iterek emniyet açılıyor.
Evet.
Bunda da geri çekerek emniyet açılıyor.
Aynen. Kırmızıyı gördüğünüzde ateşe hazır demektir.
Ateşe hazır demek. Bütün tüfeklerde de böyle.
Ortak dil odur.
Şimdi şey yapısı farklı. Kundak yapısı farklı biraz.
Yay haznesi farklı.
Arpacık farklı.
Arpacığımız farklı, dipçiğimiz estetiği biraz daha farklı. Tuş bölgelerindeki baklava dilimlerinin açıları biraz daha farklı.
Sesini duyalım.
Turkar'dan biraz daha sert.
Evet, her modelin kendine has bir sesi var.
Özel, aynen öyle.
Arkadaşlar tüfeğe boş atmak zararlı diyen arkadaşlar var. Bu konuda da tanıtım yapıyoruz. Yani bir iki tane boş atmaktan tüfeğe bir şey olmaz.
Kesinlikle.
O konuda endişeniz olmasın. Zaten garantili tüfekler iki yıl.
İki yıl firma ve kullanım dışındaki hatalara karşı garantisi de mevcut.
Fiyat nedir? Fiyat konusuna gelirsek.
Fiyat üç bin sekiz yüz lira normal satış fiyatı var. Biz e, av tutkunları ve çabuk av takipçilerine üç bin beş yüz liraya hayırlı olsun diyoruz.
Model neydi? Tekrarlayalım.
Mod otuz üç. Hatsan Mod otuz üç. beş buçuk milimetre Quattro Trigger.
Mod otuz üç. Evet arkadaşlar, namludan kırma, uygun fiyatlı namludan kırma isteyenler için zaten bu videoyu çektik. Neydi? üç bin liradan başladık.
Evet. üç bin, dört bin iki,
dört bin iki yüz elli lira Kral Arms'ın N sıfır beşi, Hatsan'ın Mod otuz üçü.
üç bin beş yüz lira. Evet.
Şimdi hep sentetik, bazı arkadaşlar vardır ki ya ben hani sentetikten hoşlanmıyorum. Ahşap modeller benim hoşuma gidiyor. Bu iş gönül meselesi biraz da, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Benim gönlüme sinmiyor sentetik dipçik ve kundak diyenler için de bir tane yine uygun fiyatlı arkadaşlar ahşap kundak ve dipçiye sahip tüfek gerçekten çok yakışıklı bu arada, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar tüfeğin yanaklığına bakın. Gerçek av tüfeği gibi tüfeğe yanaklık yapmışlar. Şöyle yakından göstereyim. Kundağı vesairesi kalitesi çok güzel. Ahşap kalitesi çok düzgün. Yani elli bin altmış bin liralık av tüfekleri gibi kundak ve dipçik yapmışlar tüfeğe.
Evet. Kesinlikle.
O dikkatimi çekti. Namlu yine arkadaşlar Hatsan özel bir namlusu, gene susturucu görünümü verilmiş.
Görünümünde bir geçme uca sahip.
Kır, geçme uca sahip, kırması kolay olsun, el, rahat tutulsun diye.
Tut, rahat bir ergonomisi var.
Model nedir?
Mod bin S Striker diye tanımlanıyor. Mod otuz üçten farkı sadece dipçiğinin ahşap olması. Tüm özellikleri birebir aynı.
Mod otuz üçte birebir aynı.
Birebir aynı. Sadece dipçik kısmı ahşap ve Striker modeli.
Striker modeli olarak geçiyor.
Doğru.
Evet arkadaşlar, bu ahşap olan Mod otuz üçten farkı arkadaşlar isim değişikliği de var. Striker modeli. Bunu sipariş vermek istiyorsanız Striker modeli olarak şurada yazıyor zaten, yakınlaştırırsanız göreceksiniz. Striker modeli beş buçuk milim yine.
beş buçuk milimetre.
Sesini duyduk mu bunun?
Henüz duymadık.
Evet, bunun kırması da kolaymış.
Yine emniyeti kapattı.
Emniyeti kapattı. Arkadaşlar emniyeti heh, ileri aldık, açtık.
İleri alacağız. Şu an açık.
Evet, gayet güzel arkadaşlar. Üzerinde yine dürbün takmak için rayı mevcut üstünde. Bu tüfekle ilgili diyeceğiniz bir şey var mı?
Gez arpacığımız yine diğerlerinde olduğu gibi fosforlu. Çok kolay hedef almaya yarayan İtalyan Truglo'nundur aslında. Oradan esinlenmiştir. Tüm modellerde de artık kullanılıyor ve çok daha rahat yüze geliyor, halk diliyle öyle de söyleyebiliriz. Çok keyifli bir tüfek ve çok dengeli bir tüfek. Av tutkunları ve çabuk av takipçilerine beş bin liraya hayırlı olsun diyorum.
Ahşap olan da arkadaşlar sentetikten farkı beş yüz lira fiyat farkı var. Doğru mu?
Doğru.
Mod otuz üç kaç liraydı? üç
bin beş yüz lira fiyat farkı olacak.
Pardon.
Bunun normal fiyatı beş bin beş yüz lira. Bunu da beş bin liraya takipçilerimize özel indirimler sağlıyoruz.
Yani Mod otuz üçten fiyat farkı neydi? otuz üç müydü? otuz üç.
Yok bu.
üç bin beş yüz lira arkadaşlar, beş bin lira ahşap Ahşap isteyenlere dediğim gibi ahşabı tüfek görüntüsü veriyor.
Ahşap farkından kaynaklı.
Sanki yivli av tüfeğiymiş gibi.
Kesinlikle.
Tüfeğimizi koyalım buraya. Tüfekten gidiyoruz. Burada tabancayı görüyorsunuzdur, merak ediyorsunuzdur. Buna geleceğim. Tabancaya gelmeden önce tüfeklerden tüfekleri bir bitirelim. Burada kırmalı tüfek, kırma, namludan kırma ya da işte alttan kırmaları da mevcut bunların.
Evet.
Mod yüzler zannedersem.
Mod yüz X, yüz, Mod yüz X.
yüz X serileri. Onları da daha sonra göstereceğiz arkadaşlar. Onların fiyatları tabii yükseliyor. Bunlar şu anda en uygun fiyatlı fiyat performans tüfekli.
Fiyat performans tüfeklerimiz.
Sizin hobi olarak işinizi görecek tüfekler. Onun dışında da sizin yine hobi anlamında işinizi görecek ben P C P tüplü tüfek istiyorum diyenlere hem fiyat hem performans açısından ikisinin de bir arada olduğu full set halinde satılan arkadaşlar, bir alınca elime diğerlerinden hafif geliyor.
Evet.
Gerçekten.
Çok dengeli.
Arkadaşlar çok dengeli bir tüfek. Namludan kırma tüfeklerden P C P olmasına rağmen çok daha hafif bir tüfek. Çok daha ergonomik bir tüfek.
iki yüz elli bar basınca sahip, alttan beslemeli tüpe sahip, beş buçuk milimetre atıyor yine, şarjörlü, taktikal dipçikli.
Sniper dipçikli diyelim.
Evet, sniper dipçikli. Çok dengeli bir tüfek. Tüm setiyle birlikte dürbünü ve dolum pompası da dahil olmak üzere normal satış fiyatı on sekiz bin lira. Av tutkunları ve çabuk av takipçilerine yine kampanyamız devam ediyor. on beş bin lira.
Arkadaşlar tüfeği bir önceki videoda da göstermiştim. Bunu yine ısrarla göstermeye devam ediyorum sizlere. Çünkü sınırlı sayıda birincisi. İkincisi arkadaşlar tüfek benim çok hoşuma gitti. P C P tüfeğe geçiş yapacaklar için çok ideal bir tüfek. İçinde, kutunun içinde bugün bir pompa almaya kalksanız ayrıyetten yedi sekiz bin lira bir pompanın fiyatı.
Kesinlikle doğru. Evet.
Yanında tüfeğe uygun bir dürbün geliyor.
iki bin iki bin beş yüz lira değerinde de dürbünü.
iki iki buçuk etti mi on bin lira.
Evet.
Yani şu tüfek arkadaşlar yanında askı kayışı geliyor bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Dolum pompası uçları geliyor. Bu da ayrı bir şey.
Evet.
Çünkü tüpü doldurabilmeniz uç lazım. Yani bunu aldığınız zaman bu tüfeği set olarak hiçbir şeye ihtiyacınız kalmıyor. Tüfek arkadaşlar beş bin liraya falan geliyor yani çıplak halde.
Aynen öyle.
O açıdan bunu gösteriyorum. Hani P C P tüp almak isteyen arkadaşlara beş bin liralık bir tüfek alsanız bile bu demiş olduğum pompayı, dolum ucunu vesairesini yine almak zorundasınız.
Evet.
Ama bu tüfekte bu düşünülmüş, hepsi setin içine konmuş ve iki yüz elli bar arkadaşlar tüfeğin basıncı. iki yüz bar falan değil ve tüpü çok büyük olmamasından dolayı el pompasıyla da rahatlıkla doldurabileceğiniz bir kapasitede.
Doğru.
Kurması çok kolay, kullanması çok kolay. Onlu zannedersem şarjörü.
Onlu.
Onlu şarjör. Evet, şurada emniyet arkadaşlar, bakın açık kapalı gene işaret güzel bir yere koymuşlar emniyeti. Rahatlıkla açıp kapayabileceğiniz ve sese bakın arkadaşlar.
Şu an kapalı hem de.
Evet, açalım. Açtık. Ne kadar tok bir sesi var.
Evet.
Küp küp.
Evet.
Ötekiler gibi tın değil.
Aynen öyle.
Evet, yani P C P'lerde zaten bu tarzda çıkıyor. Bunların özelliği bu. Tüfek hafif, ayakta, yatarak, destekli her türlü atış yapabilirsiniz. Tüfekte tek elle bile.
Ve vuruş isabet üstünlüğü çok yüksek.
Arkadaşlar yani kundaktan tutmanıza bile gerek yok. Bakın tüfeği bu şekilde tutabiliyorum. E, tabii o şekilde tutmayın siz. Ben ağır, hafif olduğunu göstermek amaçlı söylerim. Fiyat da arkadaşlar on beş bin lira. Full set. Daha uygununu bulursanız diyor Zülkarneyn Bey. Mes- me- me- mesaj atın, bize ulaşın.
Lütfen bize ulaşın.
Biz gereğini yaparız diyor.
Kesinlikle.
Evet, altta da burada bunu da söylemeyi unutmayın. Basınç göstergesi var. Tüpte ne kadar hava kaldığını buradan gözünüzle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da koyalım yerine. Ha, bu arada o Ucundaki kırmızı şeyle ilgili bir bilginiz var mı Zülkarneyn Bey? Siz eski bir silahçısınız, tüfekçisiniz.
Bu stabilizasyon sağlıyor. Saçma buradan çıkarken buradan çıkan hava tüm yönlere eşit olarak dağıldığı için yukarı aşağı sağa sola, yani tüfeğin herhangi bir yöne sapmasını en aza indirgeyecek bir tasarıma sahip.
Çok farklı bir tasarım yapmışlar diğer P C P'lerden.
Evet. Hem estetik açısından çok güzel hem de dört tane delikten mütevellit her yöne eşit kaçış sağladığı için stabilizasyonu en minimuma indiriyor ve vuruş üstünlüğü de biraz onun da ciddi katkısı oluyor açıkçası.
Evet, çok güzel, çok şık yapmışlar gerçekten.
Evet.
Gelelim arkadaşlar daha farklı bir ürüne. Bu ürün de gerçekten bu havalı tüfek, havalı tabanca sever hobidaşların ilgisini çeken bir ürün. Bunun videosunu attık arkadaşlar, yüz binden fazla seyredildi. Hala daha seyredime devam ediyor. Arkadaşlar çok talep oldu bu tabancaya. Şöyle göstereyim tabancayı. Tabancanın özelliklerinden bir bahseder misiniz Zülkarneyn Bey? Senin eline daha iyi yakışıyor.
<laughs> beş buçuk milimetre pellet kullanıyoruz bu tabancada ve çok da dengeli bir yapısı var.
Evet.
Kurmak için namluyu uzatma aparatıyla birlikte açıyı daha da yakalay-, iyi yakalayabileceğiniz için daha kolay bir kurulum sağlıyor ve kapattığınızda alıyorsunuz. Emniyet yine kapandı. Özür dilerim. Şu an açık ve atış yapabiliyorsunuz. Gez arpacık yine fosforlu ve namlunun sağında ve solunda yine hava kanalları var.
Buna da mı koymuşlar? Evet.
Stabilizasyonunu sağlayabilmesi açısından daha dengeli ve isabetli atışlar yapabilmeniz için ve oldukça da güçlü bir tabanca. Buyurun siz kullanın isterseniz.
Yaylı sistem yine herhalde.
Yaylı sistem tabii.
Evet arkadaşlar, şurada bakın çift taraflı emniyet mandalı var.
Emniyet mandalı var.
Burada kırmızıyı gördüğünüz anda ateşe hazır anlamına geliyor. Kapattığınız zaman tetiğe bassanız bile Zülkarneyn Bey kurmuştu. Basamıyorsunuz. Bunu açmak için şuradan işaret parmağınızla itip bu taraftan kırmızıyı görmeniz gerekiyor. Onun dışında yaylı bir model. İstediğiniz kadar kurun kurun atın tek tek. beş buçuk milim gayet güzel. Yani on metre, on beş metre, yirmi metre atışlar için ha daha fazla elli metreye de gider arkadaşlar ama
Etkili menzili tabii ki daha fazla ama o ilk atıştaki sarsıntıdan kaynaklı on beş on on beş metreye kadar çok isabetli atışlar yapabilirsiniz.
evet. Aynen öyle. Yani elli metreye atmaz mı? Atar. Çünkü gerçekten kuvvetli bakın. Şu aparatı takmadan bunu kurmak gördüğünüz biraz zor.
Biraz zorlayıcı.
Evet, eli acıtıyor çünkü şeyi şu şey arpacığın ucu.
Evet, arpacığın çerçevesi.
Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç çıkarmadan. Üstünde susturucu görüntüsü varmış gibi. Bunda yalnız kurduğunuz zaman emniyeti kapatmıyor. Ona dikkat edin.
Evet, otomatik kapatmıyor.
Evet, otomatik kapatmıyor. Emniyet açıksa açık kalıyor yine. Siz kendiniz kapatmanız gerekiyor. Tekrar atalım. beş buçuk milim. Arkadaşlar yivli setli bütün bu hava tüfeklerin namluları. Yani içine koyduğunuz beş milim saçmanın etkisi çok fazla. Kullanırken niye söylüyoruz bunu? Çok dikkatli olun. Herhangi bir canlıya, herhangi bir şeye zarar verebilir.
Yani gözünüzün görmediği bir açıda ya da bir mesafede herhangi bir canlı olabilir ve de siz de farkında olmadan ona zarar vermiş olabilirsiniz. O anlamda dikkatli olmanın çok büyük faydası olacak.
Havalı tabanca, tekrar ediyoruz. Yanında kurma aparatı ve susturucu görüntüsü.
Evet.
Bir kutu pellet beş milim hediyesi.
Saçma hediyesi var. Hedef kağıtlarımız var.
Yan, yanında atış kağıtları Ofisinizde vesairede zaman geçirmek istediğiniz zaman atış kağıtları, bunları fotokopiyle de çoğaltabilir. Şu da arkadaşlar bakın taştır arkadaşlar.
Saçma tutucu.
Kalın bir saçtan yapılmış, saçmanın delip geçemeyeceği saçma tutusu. Dilerseniz herhangi bir ahşap yüzeye vidalayabilirsiniz ya da duvara vidalayıp içine de demin göstermiş olduğum hedef kağıtlarını şu şekilde koyup on metreden, beş metreden, on beş metreden kendinizi oyalayabilirsiniz. Bunun da arkadaşlar bu şekilde, evet.
Şunu da şöyle gösterelim. Yani biz bu kağıdı böyle koyduk ama aslında bunun böyle uygulanması bu şekilde değil. Bunu astığınızda, kağıdı şuradan geçirdiğinizde saçmayı arkada muhafaza ediyor.
Hmm.
Şurada da tutucusu da var.
Kalın bir kağıt bu. Çünkü karton şeklinde.
Evet. Şu şekilde saçma bunu delip geçtiğinde arkasındaki saç arkadaki herhangi bir duvara ya da ahşaba zarar vermemesi için.
Evet. Geri tepmesinde bu karton alıyor zaten. Direkt içine, kutunun içine düşüyor attığınız saçma.
Evet. Aynen. Düşmüyor, oraya çarpıyor, yine aşağı düşüyor dediğiniz gibi.
Aşağıya, yani bunun içinde kalıyor.
Aynen öyle. Çevreye zarar vermemek için.
Ee,
Kapalı alanlarda çevreye zarar vermemek için.
bu da bu şekilde set halinde satılıyor arkadaşlar. Mod yirmi beş diye geçiyor değil mi?
Mod yirmi beş.
Hatsan'ın Mod yirmi beş modeli. Fiyatı nedir bunun?
iki bin beş yüz lira.
Arkadaşlar iki bin beş yüz liraya zevk yapma, yapmak için gayet güzel. Hatsan iki yıl garantili.
Evet.
Aslında fabrika biz iki yıl garantili diyoruz ama fabrika ömür boyu garantiliymiş gibi işlem yapıyor yani şey yapanlara.
Yani iki yılı aşmış olsanız bile herhangi bir problem yaşasanız fabrika ciddi teknik destek sağlıyor.
Bu videomuzda arkadaşlar sizlere alınabilecek en ekonomik, en mantıklı fiyat performans tüfeklerini gösterdik Çabuk Av'daki. Fiyatlarda yine her zaman olduğu gibi Çabuk Av'ın iddiası var. Tüm ürünlerde arkadaşlar. İster ateşli silahlarda, işte ister kamp outdoor malzemelerinde, isterseniz yani balık malzemelerinde diyelim.
Evet.
Balık avından hoşlanan arkadaşlar için WhatsApp'tan yazarak ya da direkt arayarak iletişime geçebilirsiniz. İletişim numarasını videonun sonuna koyuyorum her zaman olduğu gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutan arkadaşlar da abone olup destek verebilirler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Gün doğar dağların ardında, avcı hazır, yolu uzun av. Ekipman sağlam, hedef belli, çabuk avda başlar her yolun. Tüfek elde, fişek tamam, atış net, kontrol sağlam. Ceket korur, rüzgar susar, outdoor ruhu burada yaşar. Çabuk av, çabuk av, doğanın kuralı, avcının gücü, güvenin adı. Kara avı, atıcılık kamp, gerçek ekipman, gerçek performans. Çabuk av, çabuk av, doğanın kuralı, avcının gücü, Güvenin adı Kara Avı Atıcılık Kamp. Gerçek ekipman, gerçek performans. Sessiz adım, keskin bakış, doğayla uyum, disiplinmiş. Av malzemesi soruyorsan doğru adres çabuk. Çabuk al, çabuk al, doğanın kuralı, avcının gücü, güvenin adı. Kara Avı Atıcılık Kamp. Gerçek ekipman, gerçek performans.